Çok keyifli değil mi Mehmet'im? Bir de düşünsene şimdi. O vahşi nefsin islah olduğu zaman, irşad olduğu zaman bu lezzetin derecesi olarak bir düşün. Şu güzelliklerin daha da arttığını ve kuvvetli olduğunu hesapla, tefekkür et. Şu halde Allah Celle Celaluhu nimetlendiği zaman nasihati ne kadar güzel, hoş değil mi? Bir de bunu unutma. İman arttıkça, kuvvetlendikçe, kemalata doğru gittikçe, yani o kalpteki paslar, kirler açıldıkça, yani mezhebi de var ya, <coughs> daha da güzelleşir. Nasihatler daha hoş gelir. Çünkü neden? İslah edilmemiş henüz bir nefis sahibi olduğun için kaide böyledir. İslah edildiği zaman, Allah razı olduğu zaman mutmaine sanılan değil, gerçek mutmain olunduğu zaman, o zaman bakışın, anlayışın değişecek ya, nasihatler de değişecek, kalbe gelenler de değişecek. Unutma bunu. İnsan dıştan aynıdır. Bedenin hükmü gereği yaşlılık vardır. Ölüm her an gelir, imanımız böyledir ama yaşlılık şeyinden, babından bakınca beden de değişiyor. Nefis de değişiyor. Ruh da değişiyor. Değişmeyen nedir? Allah Azze Celle Celaluhu ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam ehli sünnet itikadı değişmiyor. O da işte ancak mutmain olan kulların itikadı oluyor. Kemalat ehli sünnet itikadına ulaştırır. Allah'ın rızası orada. Anladın mı? Onunla kurnaz ol, uyanık ol. Sanılan geçici olarak sandırılır. Taklit ruhsatı da var ya, taklit ruhsatı olduğu için sandırtırır Allah Celle Celle. O da bir kabullüdür. Yani o iman da vardır. Taklidi iman denmiş. Anladın mı? Tahkik çok farklıdır. Tahkiki iman içi dolu dolu olur. Yani insanın içi, yani kalbi, yani imanı dost dolu dolu dolar, böyle dolar, yakar insanı. İnsanı yakar, Rabbil Alemine kavuşturur. Neyle? Ehl-i sünnet inancına ulaştırır. Kalp artık öyle çalışır ki yürürken, yatarken Allah'ı zikreder. Zikirden maksat gaye unutma. Kalbe gelen ilim, kalbe akan nasihat. Allah Celle Celaluhu o şekilde insan yaşar. Tamam. Bunları hep dinleyeceksin. Bunlarla yaşayacaksın.
Bunlarla ilerlersen kemalata ulaşabilirsin. Tabii ki Allah nasip eder ise, etmezse etmez. Unutma, gayret, tevfik Allah'tan. Sen gayret et, sen mücadele et. Sen savaşını ver. Nefsin senin düşmanın. Yani sen, senin düşmanın sensin. Bunu hiç unutma, kaybetme ölene kadar, son nefese kadar. Çünkü onların işaretlerini işittin. Tamam, eminim yasak. Yasak. Kemalatta da bile yasak. Unutma, sen dikkat edeceksin, uyanık olacaksın. Bu kapı güzel. Bu mürşit de güzel. Allah sana Nakşibendiliği nasip etmiş ve menzil gibi Gavs-ı Saniye'yi nasip etmiş. Kaddesallahu ve Sultan Saki nasip etmiş. Bu nimeti sakın kaçırma, batarsın ha. Ne verirlerse alırlar. Allah verir, gerisini de alır. Hiç unutma bunu. Hiç unutma.